Ne oldu, korktun mu?
Yo.
Görev gelmiş oğlum, uyuma uyuma.
Oku bakalım neymiş?
Sevgili Mike, üstün hizmetlerinden dolayı senin oyuncağını yaptırmaya karar verdik. Hemen Çin'e gidip kalıbını aldırabilirsin.
Allah!
Kalıbını mı?
Mike! Kristal elma almışız, haber vermiyorsun be oğlum. Tutmasaydım düşüyordu.
Abi hiç bulaşma. Mike.
Seninle hiç uğraşamam. Çin'e gidiyorum. Oyuncağım çıkıyor çünkü.
Ne yani, bebeğin mi çıkıyor?
Aa, Mike'ın bebeği çıksa ben alırım vallahi.
Çıkınca bebeği gönder de sallayalım Mike. Ne? Ne?
Öyle herkese verilmiyor canım. Yalnızca Opet kartı olanlara.
Ne yani, bütün hava bunun için mi?
Bunun için.
Bunun için. Vay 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 vay, bu ne ya abi?
Yanlış gelmiş olmayalım, git.
Abi yazıyor işte tabelada.
Ha, hakikaten ne yazıyormuş. Kolaçan git.
Devrede abi. Kolaçan ne ya?
Opet kartı olanlar bekleyin. Be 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 bekleyin.